Time Domain Reflectometry ile alakalı bir örnek göstermek istiyorum. Simulation kısmından TDR Wizard seçtikten sonra adım adım burada tekrar ilerleyeceğiz. İş akışını göstermek istiyorum. Single Ended Net'ten MDQ0'dan MDQ3'e kadar seçmişiz burada. Differential Net'te MDQ0'dan sadece MDQ0'ı seçiyoruz. Next dedikten sonra ikinci adımda hem receiver tarafında hem de driver tarafında TDR probe ve terminallere bağlamam lazım. U2A5 komponentine bağlanacak TDR probe'larım benim zaten transmitter tarafındaki driver tarafım. U1B5 tarafı ise benim receiver tarafım. Buraya da terminaller bağlıyorum. Daha sonra Differential Net'te de yine aynı işlemi gerçekleştireceğim. İki tane bacak olduğundan dolayı bir artı bir de eksisini bağlıyorum Differential Net kısmında driver tarafında. Receiver tarafında U1B5'ti. Artı ve eksi yine terminallerimi bağlıyorum. Daha sonra bu TDR probe'ları bağladığım noktada waveform'u modellemem gerekiyor. Yine burada rise time, pulse width, pulse period ve empedansı time delay'i de girerek bu waveform'unu aslında TDR probe kısmında oluşturuyorum. Termination kısmında da 45 ohmluk bir empedansla sonlandırmışım. Daha sonra dördüncü adımda SYZ parametresini tanımlıyorum. Ve transient simülasyonun ne kadar süreceğini buradan tanımlıyorum. 5 nanosaniyede 0.1 nanosaniye adımlarla süreceğini söylüyor. Çalıştırdıktan sonra 45 ohm olarak single ended net'te 45 ohm olarak belirlemiş olduğum bu empedansın zamana göre nasıl değiştiğini görebiliriz. Dikkat ederseniz 1 nanosaniyeden sonra geometrinin, bu netteki geometri değişikliğinden dolayı bir reflection meydana geliyor ve bu driver tarafına reflection olarak giriyor ve empedansı bozuyor tamamen. Dikkat ederseniz bu salınım belli bir süre devam ettikten sonra sönümlenmiş durumda. Bu belirlemiş olduğumuz tüm portlar için buna bakabiliyoruz.